Ben sana vereyim, sen ödeymiş gibi yap. Her yıl yapıldığı gibi uyuşturucu ile mücadele yıl dönümü. Bizler de çalışmalarımızda halkımızı bilinçlendirmeye devam edeceğiz ve gençlerimizi her türlü bağımlılıktan uzak tutmak için etkinlikler düzenliyoruz. Buradan tüm halkımızı ve kurumlarımızı uyuşturucu ile mücadelede hem bilinçlendirme adına hem de tedavi ve gençlerimizi topluma kazandırmak adına destek ve taleplerini bekliyoruz. Gerçekten gün gittikçe ekonomik krizden nedeniyle birlikte birçok gençlerimiz çareyi bağımlılıkta ve uyuşturucuda aramaya başladılar. Ama bunu bilsinler ki bir vücut uyuşturularak çare kazanmaz. Bunun için gençlerimizi ve ailelerimizi sürekli uyuşturucuya karşı bilinçlendiriyoruz ve çocuklarına, çevreye sahip çıksınlar diye de toplantılar ve oluşumlar yapıyoruz. Ve buradan tüm devlet büyüklerimize ve yetkililerimize seslenmek istiyorum. Uyuşturucu bitirmek için insanları cezaevine atmak bir çare değildir. Önemli olan gençleri tekrardan topluma kazandırıp birer faydalı birey olmaları için projeler ve istişareler yapmak lazım. Bu konuyla ilgili halkımıza bunu söylemek istiyorum. Tüm akıllı telefonlara uyumlu uyuma programı var. Uyuma programını indirerek devletimize destek olabilirler. Çevrelerinde ve mahallelerinde olan tüm tehlikeli ve sıkıntılı oluşumları uyuma programı üzerinden bildirerek devletimize destek olabilirler. Ve buradan son bir cümle daha söyleyeyim ben. Mümkün olduğu kadar gençlerimiz, evlatlarımız bağımlıysa bunları kimseden saklamaya gerek yok. Çünkü bağımlılık bir hastalıktır ve bunu saklarsak gencimizi daha çok kaybederiz. Daha erken teşhis koymak için gençlerimizi ve çocuklarımıza herhangi bir şüphe ve vurgu olduğunda direktmen yetkililere veya devlet oluşumlarına götürerek tahlil veya gözetim altında test yapabiliriz. Onun için buradan tüm halkımıza ve milletimize uyuşturucu kimsenin kaderi olmasın ve gençlere diyorum buradan, damarınızdaki asil kanı kirletmeyin. Ateş düştüğü yeri yakar. Tüm halkımızı ve milletimizi, kamuoyunu uyuşturucu ile mücadelemize destek olmaya bekliyoruz.